Bu dünyaya gelmiş, yaşamış ve göç edip giderken geride şahane cümleler, şahane kitaplar bırakmış bir güzel adamdır Franz Kafka. Franz Kafka hayatı boyunca babası Hermann Kafka ile çatışmalar yaşamıştır. Baba oğul arasında her zaman bir savaş sürmüştür. Franz Kafka 36 yaşındayken nişanlanır. Babası Hermann Kafka bu nişana karşı çıkar. Oğlunun evliliğini onaylamaz. Aslında bu karşı çıkış Franz Kafka'yı çok şaşırtmaz. Zaten babası hayatı boyunca kararlarına hep karşı çıkmıştır. Ama bu son karşı çıkış bardağı taşıran son damla olur ve su taşar. Franz Kafka oturur, eline bir kağıt kalem alır ve babası Hermann Kafka'ya bir mektup yazar. Bu mektupta resmen 36 yılın birikmiş tüm duygularını boşaltır. Söylenmemiş her şeyi söyler ve de babaya mektubu tamamlar, son noktayı koyar. Ama bu mektubu babası Hermann Kafka'ya göndermez. Daha doğrusu gönderemez. Babasının yazdıklarını okuduğunu hayal ettiğinde dahi, o hayalde dahi, o öfkeyi gördüğünde çok korkar. Ve de mektubu göndermekten vazgeçer ve mektup hiçbir zaman baba Hermann Kafka'ya ulaşmaz. Bugün biz dahil yüz binlerce insan babaya mektubu okumuştur ama mektubun esas sahibi, alıcısı Hermann Kafka bu mektubu okumamıştır. Tek satırını dahi ve hatta belki de mektuptan haberi bile yoktur. Bu mektubu okurken bir nokta benim ciddi anlamda dikkatimi çekti. Şimdi sizinle o noktayı paylaşmak istiyorum. Bir tarafta oğul Franz Kafka var. İçe dönük bir insan, duygusal bir insan, çok hisseden, çok düşünen bir insan, naif, nazik, kibar, hüzünlü, melankolik, yer yer ağlayan bir insan. Yarışmayı, yarıştırılmayı, sidik yarışlarını hiç sevmeyen bir insan. Kendi nevi şahsına münhasır bir adam. Oğul Franz Kafka, kendi halinde, kendi içine dönük bir adam. Diğer tarafta da baba Hermann Kafka var. O daha dışa dönük bir insan. Başarıyı seven, başarılı olmayı önemseyen, yarışmayı, yarışta birinci gelmeyi önemseyen bir insan. Duygularını çok yaşamayan, daha çok mantığıyla hareket eden bir insan.
Kaba, otoriter, yer yer despot bir insan, alaycı ve kavgacı bir insan. O da kendine has, o da nevi şahsına münhasır bir adam. Baba Hermann Kafka. Dikkatinizi çekmek isterim. Ne oğul Franz Kafka için iyi, baba Hermann Kafka için kötü diyorum. Ne baba Hermann Kafka için iyi, oğul Franz Kafka için kötü diyorum. Her ikisi için de kullandığım ortak bir sözcük grubu var. Nevi şahsına münhasır. Yani her ikisi de kendine özel, her ikisi de kendine has, özgün, orijinal ve biricik. Ama baba Hermann Kafka, oğlu Franz Kafka'nın nevi şahsına münhasırlığına, biricikliğine, özgünlüğüne, orijinalliğine saygı duymuyor. Baba Hermann Kafka oğlu Franz Kafka'yı bir başka insana dönüştürmeye çalışıyor. Kafasında bir şablon var ve oğlunu oraya uydurmak için var gücüyle bir mücadele veriyor. Franz Kafka diyor ki, ben şuradaydım. Beni dönüştürmek istediğin insansa şurada. Aramızda uçurumlar vardı. Uçurumlar vardı. Ve ben senin kafandaki şablona uyabilmek için, senin istediğin o insana dönüşebilmek için uzun uzun atlayışlar yaptım. Uzun uzun sıçrayışlar yaptım ve o uçuruma yuvarlandım her seferinde. Düştüm, parçalandım, yara aldım. Başaramadım. Başaramadıkça kendimden utandım. Başaramadıkça kendimden utandıkça anormal olduğuma daha çok inandım. Çünkü sen beni anormal olduğuma inandırdın. Ve ben normal olabilmek için bu uzun sıçrayışları yaptım. Ve her seferinde uçurumlara yuvarlandım. Denedim, denedim, denedim. Düştüm, düştüm, düştüm. Sen bilmezsin babacığım. Ben bedenimden bile utandım. Sen kaslı, boylu poslu, görkemli, dağ gibi bir adamdın. Ben senin gölgende kendi bedenimden utanıyordum. Ben senin yanında zayıf, sıska, çelimsiz bir kemik yığınıydım adeta. Sen bilmezsin. Ben bedenimden bile utandım. Hayatım boyunca kararlarımı desteklemedin. Ha, hakkını yemeyeyim. Bazı kararlarımı destekledin. Desteklediğin kararlarım senin dönüşmemi istediğin kişiye hizmet edecekse işte o zaman o kararları destekledin.
Babacığım, şundan hiç şüphem yok. Benim tabiatım, hamurum sana uygun olsaydı, senin elinde şekillenen bir hamurum olsaydı, seninle çok iyi bir bütün olurduk. Bir olurduk, mutlu bir baba oğul olurduk. Ama benim tabiatım sana uymadı. Hamurum senin elinde şekillenmedi. Çok mücadele verdin, çok yoruldun, bana da çok acılar çektirdin. Boşu boşuna uğraştın, günlerimizi ve yıllarımızı tüketip bir kenara attın. Sonuç mu? Şimdi 36 yaşındayım. Beni sevdiğinden hiç şüphem yok. Ben de seni çok seviyorum. Beni sevdiğinden hiç şüphem yok ama beni kabul etmediğinden de şüphem yok. Beni olduğum gibi hiçbir zaman kabul etmedin sevgili babacığım. Ve sen beni kabul etmediğin için ben de kendimi kabullenmekte zorlandım. Anormal olduğumu düşündüm. Şüphe ettim hep kendimden. Ve senin istediğin biri gibi olmaya çalıştım hep. Evlenmek sırf bunun için istedim. Normal biri olabildiğimi ispatlamak için, seninle denk olabilmek için. Çabaladım, çabaladım, evlenmek için çok büyüttüm evliliği gözümde. Ve onu da başaramadım, onu da beceremedim. Özgüvensizlik, kendinden emin olmama, kendinden hep şüphe duyma, tetikte bekleyen bir utanç, suçluluk, değersizlik, yetersizlik duyguları. İşte beni anlatan kelimeler bunlar babacığım. Beni bunlar anlatıyor, diyor Franz Kafka. Ben de şunu demek istiyorum sevgili Franz Kafka, asla bu kelimeler seni anlatmıyor. Bu kelimeler senin bütününün küçücük birer parçası olabilir. Ama sen bu kelimelerden daha büyüksün, daha üstünsün, daha değerlisin. Sen çok güzel bir adamsın, şahane bir insansın, mükemmel kitaplar yazmış bir fikir insanısın, bir his adamısın. Yazdıklarını okuyoruz biz bugün. Yazdıklarınla zihnimiz aydınlanıyor bugün. Ruhumuz nefes alıyor bugün. O kelimeler seni anlatmaya yetmez. O senin söylediğin kelimeler senin küçücük birer parçan. Ama sen ondan daha üstün, daha büyük, daha değerli birisin ey Franz Kafka. Evet sevgili dostlar, Franz Kafka ile babası Hermann Kafka arasında dikkatimi çeken en önemli husus buydu. Baba Hermann Kafka, oğlu Franz Kafka'nın biricikliğine, nevi şahsına münhasırlığına saygı duymuyor ve onu kendi istediği bir insan prototipine sokabilmek için var gücüyle çalışıyor. Franz Kafka'nın cümleleriyle hem kendini çok yordun hem bize acılar çektirdin. Boşu boşuna, boşu boşuna.
Sevgili dostlar, Tanrı çeşitliliği sever. Doğa farklılığı sever. Çeşit çeşit olmak bir zenginliktir. Eskiden insanların evleri bile kendi nevi şahslarına münhasır olurmuş. Ama bugün evlerimiz tıpatıp aynı değil mi? Aynı dikdörtgenler, aynı kareler. Hadi evlerimizin dış şekillerini geçtim. İçleri de aynı. Hepimizin salonu aynı. Tek elden çıkmış gibi. Hayatlarımız tek düzeleşiyor, aynılaşıyor. Bu tek düzelikte, bu aynılaşmada orijinal olan, bizi herkesten ayıran neyimiz var? Kişiliğimizden başka, nevi şahsına münhasırlığımızdan başka, biricikliğimizden, orijinalliğimizden başka. Sevgili dostum, biricikliğine sahip çıkacaksın. Nevi şahsına, münhasırlığına sahip çıkacaksın. Benim gibi düşünmek zorunda değilsin. Ben de senin gibi hissetmek zorunda değilim. Ben böyle düşünürüm, sen öyle düşünürsün. Ben böyle yaşarım, sen öyle yaşarsın. Ben dışa dönüğümdür, sen içe dönüksündür. Ben rap dinlerim, sen türkü dinlersin. Ben çok düşünen bir adamımdır, sen çok hisseden bir insansındır. Hepsinden biraz biraz vardır sende. Bende de vardır başka başka özelliklerden başka başka nitelikler. Sen bana benzemezsin, ben de sana benzemem. Hepimiz biriciyiz, özeliz, orijinaliz. Nevi şahsına, münhasırlığına sahip çıkacaksın. Biricikliğine. Ona sahip çıktıkça daha özgüvenli olursun, daha cesur, daha güçlü olursun. Ve o güçlülüğü yaşadığında düşüncelerini dile getirmekten korkmazsın. Düşüncelerinin arkasında olursun. Ben böyle düşünüyorum dersin. Sana katılmıyorum dersin. Benim bu konudaki fikrim şu dersin. Kendi rengini, kendi imzanı ortaya koyarsın. Kararlarının arkasında durursun. Bu benim kararım. Bu benim yolum. Bu benim hikayem. Benim tercihlerim. Ben böyle olsun istedim. Ben böyle yaşamayı seçtim dersin. Dimdik durursun kararlarının arkasında. Biricikliğini sahiplendiğinde insanların sana biçtiği rolleri reddedersin. Bana roller biçmeyin dersin. Ben kendimi biliyorum. Ne olduğumu biliyorum. Yazdığınız senaryoda bana roller biçmeyin. Yazdığınız senaryodaki rolleri oynamak zorunda değilim dersin. Birisi sana sen benim kahramanımsın dediğinde ona şunu dersin. Hayır, hayır, ben senin kahramanın değilim. Ben kendi hayatımın kahramanıyım. Sen de kendi hayatının kahramanısın. İkimiz de kendi hayatlarının yaralı kahramanlarıyız. Yaralı ama dimdik ayakta duran kahramanlarıyız. İkimiz de kendi hayatımızın kahramanlığını yaşarken birlikte yol alabiliriz.
Arkadaş oluruz, iş arkadaşı oluruz, dost oluruz, sevgili oluruz. Ama her ikimiz de kendi hayatlarımızın kahramanlığında yol alırız. Eşlik ederiz birbirimize. Ama ben senin hayatının kahramanı olamam. Sen de benim hayatımın kahramanı olamazsın. Reddedersin rolleri, senaryoda biçilmiş rolleri reddedersin. Kendini, aslını, özünü yaşamaktan korkmazsın. Cesurca, alnının akıyla. Sen biriciksin. Sen orijinalsin, özgünsün. Nevi şahsına münhasırsın. Sahip çık biricikliğine. Orijinalliğine sahip çık. Ve benim orijinalliğime saygı duy, kendi orijinalliğine saygı duy. Çeşit çeşitiz hepimiz, türlü türlüyüz. Beni kendine benzetmeye çalışma. Ben de seni kendime benzetmeye çalışmayacağım. Senin orijinalliğine saygı duyuyorum. Sen de benimkine saygı duy. Sevgili anneler, sevgili babalar, evlatlarınıza elbette bir şeyler veriyorsunuz, onları yetiştiriyorsunuz. Ama onların nevi şahsına, münhasırlığına saygı duyun lütfen. Biricikliklerine saygı duyun lütfen. Anne babalar, siz orijinalsiniz, kendinize hassınız. Evlatlarınız da kendine has, kendilerine özel. Sizin bir yolunuz var, onların da kendilerine ait yolları var. Evlatlarınız sizden geldiler ama sizin tapulu mallarınız değiller. Lütfen onların biricikliğine, orijinalliğine saygı duyun. Çünkü siz de öylesiniz. Hepimiz öyleyiz. Evet, Franz Kafka'nın babasına yazdığı mektuptan dikkatimi çeken bir husustu. Sizinle paylaşmak istedim. Babaya mektubu okumanızı da tavsiye ederim. Evet, sevgili dostum, sen biriciksin. Dinlediğin için de teşekkür ederim. Hoşça kal.